Yok anam, hayat yok.
Canım belki de sıkılmış evine gitmiştir.
Yok. Hayat böyle bir şey yapmaz. Bize söylemeden öylece çekip gitmez.
Ya Allah muhafaza bir şey olmasın kıza.
Ben anasına babasına ne derim?
Ana. Ya tamam artık üzme kendini. Bak polis bile 24 saat geçmeden işlem başlatmıyor. Bulacağız Hayat.
Baba, siz gitmediniz mi?
Gidemedik. Dedenin ilacını unuttuk. Sen ne işin var bu saatte evde? Neye okulda değilsen?
Beni yolladılar baba okuldan. Hastalandım ben, gönderdiler okuldan.
He. Hastalandın. Boynunda çantan, üstün başın böyle nereye gidiyorsun hasta hasta? Malik! Gel oğlum buraya.
Buyur baba.
Bu kız nereye giderse peşinden gideceksin.
Ya yok baba.
Söz. Kız kardeşin sana emanet. Anladın?
Anladım.
Ey.
Ne?
Bekir. Kardeşim dur. Dur burada, dur dedim sana kardeşim. Dur, dur, dur burada kardeşim dur. Bekir. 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 Buldum seni oğlum. Bekir. Bekir. Buldum seni sonunda. Affedersiniz. Bekir. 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 Affedersiniz. Bekir. Bekir oğlum. Bekir. Buldum.
Ne oluyor teyze?
Ben oğluma benzettim. Oğluma benzettim.